Herkese merhabalar. Bugünkü dersimizde elektriksel potansiyel konusu ile ilgili soru çözümüne devam edeceğiz arkadaşlar. Birinci sorumuz geliyor. Bir protondan bir santimetre uzaklıktaki elektriksel potansiyeli bulunuz. B şıkkında bir protondan bir santimetre ve iki santimetre uzaklıktaki iki nokta arasındaki elektriksel potansiyel farkını bulunuz. C şıkkında ise bir elektron için A ve B şıklarında elde edilen soruları tekrarlayınız şeklinde bir sorumuz var. Şimdi arkadaşlar bir santimetre biliyorsunuz ki M K S birim sistemine çevirmemiz lazım. bir santimetreyi metreye çevirdiğimizde bir çarpı on üzeri eksi iki metre. Protonun yükü bir nokta altı yüz iki on üzeri eksi on dokuz kulomb. Yine sorunun içerisinde kullanacağımız elektronun yükü ise protonun yükünün negatifi olan, yani eksi bir nokta altı yüz iki on üzeri eksi on dokuz kulomb olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki elektriksel potansiyel ifademiz neydi? K Q bölü R idi. Şimdi bir santimetre için hesaplayacak olursak R bir olarak alacağız. K değerimiz bu sabit. dokuz çarpı on üzeri dokuz Newton metre kare bölü kulomb kare. Protonun yükünü zaten burada vermiştik. bir nokta altı yüz iki on üzeri eksi on dokuz kulomb. Uzaklığımızı da zaten şurada ifadeden elde etmiş olduk arkadaşlar. Buradan işlemi yaptığınızda karşımıza bir nokta kırk dört on üzeri eksi yedi volt olarak çıkmaktadır. B şıkkında bakın bir santimetre ve iki santimetre uzaklıktaki iki nokta arasındaki potansiyel farkı soruyor bizden. Doğal olarak biz bir santimetreyi zaten A şıkkında bulmuştuk. iki santimetreyi de bulup aradaki farkı hesaplayacağız. Yani delta V'yi hesaplayacağız. Öncelikle iki santimetre için elektriksel potansiyel ifademiz yine A şıkkındaki gibi K Q bölü R'dir. Değerlerimizi yerine yazacak olursak K değerimizi yazdık. Protonun yükü zaten sabit. Uzaklık değerimiz iki santimetre için yaptığımız için iki çarpı on üzeri eksi iki metre. Buradan da yedi nokta iki on üzeri eksi sekiz volt olarak karşımıza çıkıyor. Bakın iki nokta arasındaki potansiyel farkı sorduğu için bize burada e, biz o zaman delta V'yi bulacağız. Peki iki nokta arasındaki kasıt, yani delta'dan kasıt neydi? Biliyorsunuz son konum eksi ilk konum, son hız eksi ilk hız, son ivme eksi ilk ivme e, şeklinde birinci dönem bununla ilgili çok miktarda soru çözmüştük arkadaşlar. Şimdi de son potansiyel eksi ilk potansiyelden yedi nokta iki on üzeri eksi sekiz eksi bir nokta kırk dört on üzeri eksi yedi volt olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Peki C şıkkında ne soruyordu? C şıkkında A ve B şıklarında proton için elde ettiğimiz değerleri C şıkkında elektron için elde edeceğiz. Tabi protonla elektron arasında ne fark vardı? Sadece yükleri proton iki pozitifken elektron iki negatifti arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Ee, elektron için bir santimetre uzaklıktaki elektrondan bir santimetre uzaklıktaki elektriksel potansiyeli bulurken arkadaşlar K Q bölü R bir. Yine K değerimiz belli. Bakın Q değeri burada farkımız şu. Eksi bir nokta altı yüz iki on üzeri eksi on dokuz kulomb olarak geldi. R değerimiz yine M K S'ye çevirdik. Yani metreye çevirmiş olduk. Buradan da bakın eksi bir nokta kırk dört on üzeri eksi yedi. Yani A şıkkıyla C şıkkının birinci kısmı arasındaki fark sadece bir eksi işareti. Bu da elektronla proton arasındaki yüksel yani yüke göre değerlendirdiğimiz zaman elektronla proton arasında sadece bir eksi işareti vardır arkadaşlar. iki santimetre uzaklıktaki potansiyeli bulurken yine K değerimiz ve Q değerimizi yerine yazdık. iki çarpı on üzeri eksi iki bu defa uzaklığımız. Buradan da yine B şıkkının ilk kısmındaki gibi eksi yedi nokta iki on üzeri eksi sekiz volt olarak karşımıza çıktı. Yine iki santimetre ve bir santimetre uzaklıkları arasındaki potansiyel farkını sorduğu için bu defa iki santimetreden bir santimetreyi çıkaracağız. Ve bu işlemi yapmış olacağız arkadaşlar. Sonucu bulmak size kaldı. İkinci sorumuza geçelim. Bakın bir şeklimiz olacak. Evet, şeklimiz geldi. Ee, şekil yirmi beş on yedide görüldüğü gibi burada şekilleri e, bilinçli olarak e, kitabınızdakine aynı şekilde tuttum ki kitabınızdan da bu soruyu kendiniz okuyabilirsiniz. E, yirmi beş on yedide görüldüğü gibi iki tane iki mikrokulompluk yük ve orijinde ise Q iki tane iki mikrokulompluk yükümüz var burada ve burada. Orijinde yani sıfıra sıfır noktasında da artı Q kulompluk bir pozitif deneme yükümüz veriliyor arkadaşlar. Bakalım soruda ne soracak bize. A şıkkında iki tane iki mikrokulompluk yükün Q yükü üzerine uyguladığı kuvvet. Biliyorsunuz bunu e, fizik iki dersinde yani bu dönemin başındaki e, derslerde ilk konumuz buydu. İki elektriksel yük birbirine kuvvet uyguluyordu. Bakalım bizim artı Q deneme yükümüz üzerinde eksi iki mikrokulompluk yüklerin oluşturduğu elektriksel kuvvet ne kadarmış?
B şıkkında ise iki tane iki mikrokulompluk yükün orijinde oluşturduğu elektrik alan potansiyeli ne kadardır diye soruyor. C şıkkında ise iki tane iki mikrokulompluk yükün orijinde oluşturduğu elektriksel potansiyel ne kadardır şeklinde sorumuz var. Yani demek ki ilk önce iki tane iki mikrokulompluk yükün artı Q deneme yükünde oluşturduğu elektriksel kuvvet. İkincisinde artı Q yani orijinde oluşturulan elektriksel potansiyel ve e, elektrik alan potansiyeli ve elektriksel potansiyeli şimdi elde etmeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi A şıkkında net kuvvet. Biliyorsunuz kuvvet vektörel ifadedir. Burada vektörleri göstermemişiz. Ee, tekrardan hatırlatmış olalım. Kuvvet vektöreldir. Bu iki kuvveti vektörel olarak toplamamız lazım. Şimdi kuvvet ifademiz neydi? K, Q bir, Q bölü R, birin karesi birinci kuvvet. İkinci kuvvetimiz ise K, Q bir, Q iki, Q bölü R ikinin karesiydi. Şimdi bakın arkadaşlar, Q bir ile Q iki ikisi de iki mikrokulomp. Mikrokulomp biliyorsunuz on üzeri eksi altı kulompa eşitti. iki mikrokulomp oldukları için iki çarpı on üzeri eksi altı. Aradaki uzaklıklarımız R bir R ikiye eşit. O da sıfır nokta sekiz metre olduğuna göre. Şimdi bakalım ifadede. K, K ikisi birbirine eşit. E, Q bir Q iki eşit demişiz. E zaten Q'lar eşitti. R bir de R iki eşitse F bir F ikiye eşit. Ama nasıl? Biri birine zıt olacak şekilde eşit. Yani biri artı iken diğerini eksi olarak aldık. Ee, doğal olarak buradan bizim net kuvvetimiz sıfır olması gerekir arkadaşlar. Şimdi B şıkkında bize sorduğu ifadeye gelelim. Elektrik alanını soruyordu bize. Elektrik alan neydi? Biz bu elektrik alan tanımına geri gidecek olursak e, ilk haftalarımıza. Elektrik alan bir nokta yükü, nokta bir noktadaki elektrik alanı hesaplarken o noktaya bir Q deneme yükü bırakıyorduk. Ve bu Q deneme yüküne etki eden kuvvetin Q yüküne oranı şeklinde oluyordu arkadaşlar. E bakıyoruz, Q yüküne etki eden net kuvvet sıfır. Doğal olarak elektrik alanda sıfır olacak arkadaşlar. Şimdi C şıkkına bakalım. Burada da elektriksel potansiyeli soruyordu. Şimdi arkadaşlar potansiyelde biliyorsunuz potansiyel enerjide, potansiyelde, elektriksel potansiyelde bunlar vektörel büyüklükler değildir. Yöne bağlı değildirler. Dolayısıyla Biri artı iken diğeri eksi değildir arkadaşlar. Şimdi biz iki potansiyel değeri de yine K, Q bölü R kareden K'lar aynı, Q'lar aynı, R'ler aynı. Birinci A şıkkında olduğu gibi bakın Q'lar aynı, R'ler aynı. K zaten sabit. Doğal olarak bu ikisi birbirine eşit ve bu değerleri de yerine yazdığımızda sonuç olarak kırk beş bin voltu elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Üçüncü sorumuza gelelim arkadaşlar. Artı Q yükü orijindedir. Bakın eksi iki Q yükü de x ekseninde x eşittir iki metrededir. Yani koordinatları ne? X'i iki, y'si sıfır olan yerde. X'in hangi sonlu değeri için elektrik alan sıfır olur? Elektriksel potansiyel sıfır olur. Bakın ifademizi böyle şekil olarak gösterirsek. Bakın ne diyor? Artı Q yükünü orijine koyduk. Yani x sıfır, y sıfırda Q yükümüz var. Ee, eksi iki Q yükünü ise x eşittir iki metreye koyduk. Bakın iki metrede. Bize diyor ki x'in hangi sonlu değerinde? Diyelim ki şu P noktasını olsun. Bu x'in sonlu değeri bu P noktası olsun. Bakalım şimdi bu P noktasındaki elektrik alanı hesaplayacağız. O zaman sorumuzun A şıkkı P noktasındaki elektrik alanı nedir? B şıkkı ise P noktasındaki elektriksel potansiyel nedir? Şimdi elektrik alan gördüğünüz gibi vektörel bir ifade olduğunu bir önceki soruda, daha önceki açıklamalarımızda da ifade etmiştik. Ama burada tek yönde bir elektrik alan var. Çünkü y ekseninde herhangi bir elektriksel kuvvet yok arkadaşlar. K Q bir bölü R birin karesi artı, niye artı? Bu soru size kaldı. Artı K Q iki bölü R ikinin karesi olacak şekilde e, ifade ettik. Buradan da eşittir sıfır. Neden sıfır? Çünkü zaten amacımız A şıkkında elektrik alan sıfır olur diyor. O zaman bizim elektrik alanımız sıfır olsun. Bakalım R'leri nasıl bulacağız arkadaşlar? Şimdi K parantezini alırsak K'yı yazdık yerine. Q birimiz Q kadar, bu zaten soruda verilmişti. Bölü X, bu mesafeye X dedik. Şekilde de görüyorsunuz. Artı bakın eksi iki Q. Bu defa burada eksi iki Q'luk yükümüz var. Az önceki sorduğumuz sorunun cevabını almış oldunuz bu arada. E, tümüne X dediysek şurası iki metre olduğuna göre burası X eksi iki metredir. Bunun da karesini almış olacağız arkadaşlar. Bakın eşittir sıfır olduğu için K'dan kurtulduk. Eksi iki Q diğer tarafı artı iki Q olarak attık. Q'lardan da kurtulduk. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak, içler dışlar çarpımı yaparsak iki x kare eşittir x eksi ikinin karesi. Buradan x kök iki eşittir. Her iki tarafın karekökünü aldık bu arada. X eksi iki. Buradan da x eşittir. Bu şekilde bir ifademiz olarak göründü. Ee, diyelim. Evet, buradan da x eşittir. Ee, eksi dört, eksi dört nokta seksen iki e, olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi sorumuzun B şıkkına geldik. B şıkkında ise elektriksel potansiyeli soruyordu. Bakın dikkat ederseniz direkt toplama işlemi yaptık. Bunun sebebi neydi? Çünkü elektriksel potansiyelde potansiyel ve potansiyel elektriksel potansiyel enerji ikisi de vektörel büyüklük değildi. Burada değerleri topladık. Eşittir sıfır dedik. Neden sıfır dedik? Hangi x noktasında elektrik alan sıfır olur veya hangi x noktasında elektriksel potansiyel sıfır olarak sorulmuştu. Buradan da yine aynı işlemleri yaptık. Karşımıza x eşittir eksi iki metre olarak karşımıza çıktı arkadaşlar. Son bir soruyu çözmeye çalışacağız. Hidrojen atomun Bohr modeli, modeli elektronun yalnızca belli bir yörüngesinde bulunacağı ifade eder. Her bir yörünge yarıçapı işte n kare çarpımında ifadesiyle verilir. Burada n eşittir bir, iki, üç, dört nokta noktadır. Hidrojen atomunun elektriksel potansiyel enerjisini elektron için birinci yörüngedeyken, ikinci yörüngedeyken ve elektron atomu terk edip sonsuzdayken hesaplayınız. Cevaplar elektron volt cinsinden istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar burada ilk ikinci denklemimize geldik. Potansiyel enerji eşittir Q çarpı E D L idi. Burada e, ifadeyi K Q, elektrik alanda K Q bölü R kareden yazarsak ifademiz bu hale gelecek. E, olarak elde edeceğiz. Burada U eşittir K Q E Q P bölü R bir. E, burada N eşittir bir ise U değerimizi bu şekilde elde ettik. E, ikinci kısımda ise e, bu şekilde yine potansiyel iki için ve buradan da yine e, ifademizi bu şekilde elde etmiş olduk arkadaşlar. Herkese